Merhabalar arkadaşlar, Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu video tarifimde tam mevsiminde olan yemyeşil, e, bol vitaminli pazı sarması tarifim var. E, gerçekten nefis bir lezzet arkadaşlar. Bunu da denemenizi tavsiye ederim. Ben tarife geçiyorum, size iyi seyirler. Öncelikle pazılarımızın sap kısmını e, bıçak yardımıyla kesmemiz gerekiyor. Bu şekilde yaprağı fazla etkilemeden sadece sapını e, elinizden geldiği kadar kesmeye çalışın. Bu şekilde e, pazı e, yaprağımız çok hassas bir yaprak. E, sapını elimizden geldiği kadar almaya çalışalım. Sararken böyle sert bir kısmı kalmasın diye. Bu şekilde yaprağın yarısına kadar aşağı inmeye çalışın keserek. Ama yaprağı kesmeyin. İki, ikiye bölünmesin, sararken zorlanırsınız. Bu şekilde tüm yaprakları keserek alıyoruz. Sap kısmını da atmayın. Bir sonraki videoda inşallah sizinle paylaşacağım. Şahane bir yemek olacak. E, fokur fokur ocakta suyu kaynattım. E, tezgahın üstüne alıyorum ve yaprakları bu şekilde sadece sıcak suyun içine e, atacağım ve birkaç saniye, dört beş saniye e, alt üst ettikten sonra yapraklarımızı hemen çıkarıyoruz. Yapraklarımız çok hassas olduğu için kesinlikle kaynatmayın arkadaşlar. Çok çabuk eriyebiliyor. Bakın yani sıcak suyun içine attığıma rağmen e, yine böyle kendini çok çabuk salıyor yapraklar. Dediğim gibi böyle hepsini attıktan sonra hemen çıkarın. Birkaç saniye böyle bir o yana bir bu yana yapmanız yeterli. Eğer yapraklarınız çoksa ve suyunuz da soğuduysa tekrardan ocaktan yeniden kaynatıp tekrar bu şekilde devam edebilirsiniz. Aslında pazı çok kolay bir yemek arkadaşlar ve bütçeye de uygundur yaprak sarmasına göre, asma yaprağına göre. Böylesine pazardan alarak bu şekilde birkaç saniye suyun içine attıktan sonra sarmanızı yapabilirsiniz. Çok bütçeli, kolay bir tarif. Bu şekilde yapraklarım hazır. Artık iç harcını yapmaya geçiyorum. Ee, çok ince doğranmış bol soğanım var. Karıştıracağım kaba alıyorum. Pirincimi üstüne ekliyorum. Tarifi bir videonun altında açıklama kısmında yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bir buçuk yemek kaşığı benim ev, evde yaptığım salça ve biber salçam var arkadaşlar. Tarifini bu videonun altında linkini yazacağım. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor o da. Yarım çay bardağı zeytinyağı, Yarım bağdan e, dereotu ve maydanozum doğradım bolcana. Yarım demetten. Baharatlarım var. Baharatımda nane, kırmızı acı biber, susam, karabiber ve tuzum var. Damak zevkinize göre onları da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde iyice alt üst edip karıştırdıktan sonra sarmalarımı sarmaya başlayacağım. Dediğim gibi tarifi videonun altından bakabilirsiniz. Açıklama kısmında yazacağım. Bu şekilde yapraklarınızı, bu arada pazı yapraklarınızı alırken ufak olmalarına dikkat edin arkadaşlar. Bu sefer bölme kesme zorunda kalmıyorsunuz. Böyle e, asma yaprağı gibi tek seferde sararsınız. Aksi takdirde büyük olursa ikiye bölerek sarmak zorunda kalıyorsunuz. Onu da bundan belirtmiş olayım. Bu şekilde yırtıkları dahi çok kolaylıkla sarılıyor. Çok narin yaprak olduğu için rahatlıkla sarabiliyorsunuz. Bu arada bizi Instagram sayfamızdan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada da çok güzel sayfamız var. Ee, orada da desteklerinizi eksik etmeyin lütfen. Bu şekilde sardıktan sonra
Derin bir tencereye e, hiç boşluk bırakmadan dizmeye çalışın. E, boşluk kalırsa yapraklarımız çok hassas olduğu için e, eriyebilir. E, o yüzden dikkatli dizin lütfen. Bu arada bizi Instagram sayfamızdan da takip edin arkadaşlar. Orada da çok güzel sayfalarımız var. Linkini bu e, videonun altında açıklama kısmında yazacağım. Oradan tıklayarak geçiş yapabilirsiniz. Oradan da desteklerinizi eksik etmeyin lütfen. Tüm e, sarmaları bu şekilde güzelce dizdikten sonra yapraklarımız tuzsuz olduğu için biraz tuz, yarım bardaktan biraz az e, zeytinyağı ve üstüne gelecek kadar su koyuyorum. E, te, o, orta ateşte kaynadıktan sonra kırk kırk beş dakika pişirin e, ve pirincinize göre kontrol ederek devamını getirin arkadaşlar. Dikkat edin erimesin. Evet, e, yaprakla, yapraklarımız hazır. Piştiler, çok güzel oldular. Çok farklı bir lezzet arkadaşlar. Deneyin derim. Uygun maliyetli, e, yapımı çok kolay ve çok da lezzetli sonucu arkadaşlar. Dediğim gibi denemeyi tavsiye ederim size. Bugünkü videomuz böyleydi. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenip yorumlarınızı atmayı da unutmayın. Eksik e, anlattığım varsa yorumda sorabilirsiniz. E, memnuniyetle e, yanıtlarım. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.